Kırınım deneyinde, yani tek yarık deneyinde K noktasının birinci aydınlık saçağa denk geldiği söyleniyor ve M noktası hangi saçağa denk gelecek? Biliyorsunuz kırınım deneyinde şu şekilde anlatmaya çalışayım. Perde üzerinde oluşmuş olan desenlerde A sıfır ile ilk gelen karanlık bir desen arasındaki mesafe olması gerekenin iki katı, yani delta x bölü iki olacağına delta x kadardır. Ama sonraki gelen kısım, yani aydınlık bire gittiğimizde olması gerektiği gibi delta x bölü iki olacaktır. Sadece merkezi aydınlık iki katına çıkmıştır diye belirtmiştik. Bundan sonraki bütün saçaklar arası delta x bölü iki, delta x bölü iki gidecektir. Yani bundan sonra gelecek olan karanlık iki ile bunun arası yine delta x bölü iki olacaktır. O yüzden de bizim tam K noktası aydınlık birin üstüne denk geldiyse bu A sıfır ile A bir arasındaki mesafe şuradan da görebilirsiniz, bir buçuk delta x kadar olacaktır. Şimdi bir buçuk delta x kadar olduğu için M noktasının A sıfıra olan uzaklığı bir, iki, üç birimden oluştuğuna göre dört buçuk delta x kadar olacaktır. dört buçuk delta x demek dört artı bir bölü iki delta x demektir. Buçuklu kat tek yarıklı olan sistemlerde aydınlığa denk gelir ve n'i de dört olarak alırsak dördüncü aydınlık saçak üzerinde olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. İyi günler dilerim.